Koronavirüs ya da mutasyonlu varyantları yüz yüze eğitimin başlandığı orta riskli illerde ki Eskişehir'de içinde velileri ya da eğitim camiasını ayrı bir kaygılandırıyor. Birkaç gündür Eskişehir'de bazı okullarda e, karantinaya alınanlar var. Yani resmi olarak verilerin sağlıklı bir şekilde bilgilerin aktığı, bir de iddialar var. İddialar tabii ki netleşmeden e, kesin diyemeyeceğiz ama kesin olduğuna inandığımız maalesef vakalar var. Son olarak da yine Eskişehir'de bugün bir okulumuzda daha bir öğrencinin e, koronavirüs testinin pozitif çıktığı, sınıfının e, ve yedi öğretmenin karantinaya e, alındığı bilgisi geldi. Tabii diğer iddialar da var. Onları da haberimizde izleyelim.
Tüm Türkiye'de olduğu gibi Eskişehir'de de yüz yüze eğitimin başlamasıyla birlikte mutasyonlu virüs vakalarına okullarda da rastlanmaya başlandı. Önceki gün üç okulun karantinaya alınmasıyla sonuçlanan mutasyonlu virüs vakalarına bugün bir yenisi daha eklendi. Alınan bilgiye göre Doktor Halil Akkurt Ortaokulu'nda bir öğrencinin koronavirüs testi pozitif çıktı. Filyasyon ekiplerince öğrencinin bulunduğu sınıftaki diğer öğrenciler ve yedi öğretmen karantinaya alındı. Öte yandan on gün süreyle karantinaya alınan Şehit Murat Tuzsuz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde altmış öğretmene yapılan koronavirüs testinin sonucunun negatif çıktığı öğrenildi. Dün Hoca Ahmet Kanatlı Anadolu Lisesi'nde bir öğrencide, Murat Atılgan Ortaokulu'nda bir öğrencide, Hoca Ahmet Yesevi Anadolu Lisesi'nde bir öğrencide, Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde üç öğrencide, Laçin Anaokulu'nda bir öğretmende koronavirüs çıktığı iddia edilmiş, Hoca Ahmet Yesevi Anadolu Lisesi'ndeki öğrenciyle temaslı on sekiz öğrenci ve bir öğretmenle anaokulu öğretmeninin sınıfınınsa karantinada olduğu ileri sürülmüştü.